Diğer taraf koşar.
Bomba bölgelerini koru.
Ben B'deyim.
Tamam, A'ya uzuna gidiyorum.
Tamam, ben de A kısa bakayım.
Dağılma ama. Bit boştu.
Kanka dördü de A geliyor. Mid var bir tane.
Uzun.
Mid'de canını al.
Çatlı orası ne alemde? Tamam.
Nasıl?
Biri kısada.
He tamam abi.
Biri kısada.
Kısaya bakıyorum.
Yalnız adamlar ciddi ciddi beş ve üçte iki kişiyi almış.
Zahmet alsın orayı. Bombayı yağdırıyorlar buraya.
B bakıyorum.
Alttan gelmesin dikkat et.
Bir de bakan. Bir de bakan yok.
Bir kişi kaldı.
Biri indi.
Kanka kalana, kalana ben
Nerede?
Kısada indi.
bomba yapıştırdım.
Acaba base'e inme ihtimali var mı? Bakalım. Yo, base de boş.
Uzunda da bir şey yok şu an.
B geliyordur büyük ihtimal B. Tünele baksana çatlı.
Ben uzundayım.
Burada indi.
İki kişi. Zula kazandı.
Tamamdır.
Yani.
Bravo beyler.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka ben.
B geçiyorum yine. Mid, mid'den B.
Tamam, A kısa bende.
Tamam ben B'deyim.
Uzun.
Giren geçti.
Kanka Discord'u verdim.
Tamam.
Oo.
Kanka alt tünel vardır büyük ihtimal ha.
Birinin dört canı var.
Gitti.
İki kişi.
Gitti.
Bir kişi kaldı.
Son bir.
Helal.
Zula kazandı.
Helal takım.
İyiydi kanka.
Helal.
Bravo.
Kanka Korona'nın ismini gördün mü?
Bomba bölgelerini koru.
Burak.
Hallettim.
Tamam. Mit var bir tane.
Kanka mid var bir tane, avladı beni.
Tamam. Kısa bende yine.
Uzuna geçti ha.
Kilitli diyor. Yok.
O zaman Mert'in yapması lazım.
Bu sefer B dönecekler büyük ihtimalle.
Biri B'de. B'de adam. Girdi şu an B'ye. Keskin nişancı ortadan. İkisi de, ikisi de B'de.
Kuruyor kuruyor.
Ses vermeden gidin, alıyorlar sizi.
Korona girdi herhalde. Oo.
Yedi.
O solda.
Solda bırak.
Hadi sen de o çatla.
Yapma be.
Sağlık.
Gladio
Olsun, sıkıntı yok.
Olsun.
kazandı.
Aynen, sıkıntı yok.
Kafası.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam. Bir kişi bende B gelsin, geri kalan A.
Tamam, ben A kısadayım gene.
Mid var geliyor.
Mid geliyor iki tane.
Mid girdi.
Mid'de bomba yedi.
Kısa dönüyor. Mid'de birini gördüm.
Uzun geldi.
On dersin.
Ben de A geliyorum.
Bir tane kısa var.
B'yi bıraktım.
Kısadan giriyorlar.
Yapma be.
Niye direkt E'ye attın?
Tamam da bırak.
Tamam, güzel.
Çok güzel. Diğerini de kısada görmüştüm en son da B'ye dönmüş olabilir belki. Bayağıdır yok çünkü.
Çatla onu manyak edersin sen ya.
Bomba kuruldu.
Aynen B'ye dönmüş.
Keskin o ona be.
Pencerede.
Çıktı kırık.
Direkt.
Gladio kazandı.
Bunlar oynuyor.
B'ye geçiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
A kısadayım.
Ben uzun.
Tamam, siz ikiniz B kalın. Korona ile Infamous. Adam sekiz yüz kırk.
Kona tünel bak, ben şeydeyim. Mid'e bakıyorum ben.
Bir kişi kaldı.
Kısada kim var? Helal Burak.
Çok iyi. Burak çok iyi.
Mid'den gidiyorum.
O da B tünelde büyük ihtimalle.
Kan aldı sesimi zaten.
Tünel boş.
Ben long'a bakıyorum.
Tamam B'yi bırakma korona gel kanka.
Long da boş.
Tamam, B'ye tek kalayım ben. Siz gidin.
Tam long bende.
Üçünüz rushlayın, biz de sabit duralım abi.
Yok ya hepimiz bekleyelim. Gelecek sonuçta.
Tamam.
Uzun.
Okey. Şimdi yer değişecek.
Uzuna gidiyorum.
Kısa gelecek şimdi.
Uzunda ses var.
Çok güzel.
Zula kazandı.
Evet.
Çok iyi Burak.
Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Bir tane mid geliyor.
Mid var. yedi bomba.
Uzun gelebilir, bomba geldi.
Bir tane kısa var. Canı bayağı az.
B girecek onlar mid.
Bir tane kısa başı var.
Çukurda var bir tane kanka. Ben de sıkıştım, çıkamıyorum. Kısa da girdi. A'ya gelin.
Aynen kısa girdi.
İki kişi A.
A'da şu an.
Gel A'ya.
İkisi de A'da şu an.
Aynen.
Bomba var mı? Sis de oldu.
Bomba kuruldu.
Sis. Biri gitti.
Diğeri de gider.
Hızlı git.
Oğlum ne biçim bomba lan? Bu ne biçim bomba lan Burak?
Traktör, traktör, traktör.
Duymuyor bizi ya.
Traktör.
D C'de değil herhalde ya.
Hadi lan.
Gladio kazandı.
Ayarlayamadı mı kanka D J'yi?
Bomba bölgelerini koru.
Ben A'dayım. B'ye bırakıyorum. İki kişi B'de zaten.
Kısa bende. De.
Girdiler. A, A iki kişi. Üçüncü, üçüncü de girdi. Hepsi A.
Aynen.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Biriniz A'ya, koronaya gitsin.
Uzundan mı Burak?
Uzunda birini aldım da devamı var mı bilmiyorum.
Uzun. Var var, hepsi orada.
Rushlayayım mı?
Hepsi.
Yani
Rush.
Rushlayayım mı?
rushlayabilirsem birini görüyorum şu an. Bir tane çukurda var.
Nerede?
Bir çukur da vurulduk.
Tamam.
Çukurda bir tane kar var. Dikkat.
Dur bekle.
Sende kar var mıydı kanka? Sende kar mı vardı?
Bekle, korona basıyor.
Yok bende değil, bende değil. Karşı tarafta kar var.
Bekle bekle, korona basıyor şimdi. O çıkınca sen de çık.
Tamam kanka.
Çık şu an.
Kanka çık.
Çok güzel.
Zula kazandı.
Tamam.
Çok güzel.
Çok iyi.
Bomba bölgelerini koru.
Adamlar fena çıkmadı yine ya. İyi idare ediyorlar.
beş kişi olsa da alamayız zaten.
Aynen.
Mid'de mid'de. Tünel var. Alt tünel. Ses geldi ama.
B mi?
Yok yok. Alt tünelden girdi biri. Aa, şu an girdi. Bizim base'te. Burak uzunda da var kanka.
Nereye dönüyorum karar veremedim.
Bekle bence kanka. Tamam, B'ye gidecekler. A'yı istemişler.
B kuracaklar ya. B geçti mid'den.
Bir kişi kaldı.
A'ya bir baksana çatlı. Sanki orada biri yoktu değil mi?
Ya ses duydum gibi ama.
Ben bir çıkıyorum A'ya.
Ben bunun bayağı canını aldım. sekiz canı varmış.
Kar var herhalde onda. Dikkatli olalım o konuda. Boş. Hop burada.
Geldi geldi.
Kısa da kısa da.
Kısa kısa kanka.
A girdi şu an.
Kısa.
Dönüyor dönüyor dönüyor. Burak dönüyor.
Ah.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Sniper aldım. Var mı? Mid var bir tane base'de.
Nerede vurdu?
Base'den vurdu. Sniper.
Okey.
B'de bir kişi var ya. Korona bizi hala duymuyor değil mi?
Onu Mert alacak kanka. Kısa başında.
İkisi de kısa mı?
İkisi de midde. İkisi de mid.
Yani ikisi de.
Birisi kısaya dö- yöneldi.
Oğlum buna tünel bak diyorum, tünele giriyor ya.
Ne taraftalar?
Bilmiyorum, korona
Biri, biri kısa.
Mid'deler kanka, mid'de. İkisi de mid'de.
Ha.
Aynen bitti.
Mid şey kısa başı.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Diğeri döndü herhalde.
Bir tane A var.
Nereden? Uzun mu kısa mı?
Kanka şu an City'ye bakıyor.
Git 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 kanka git. Kuruyor kuruyor.
Bomba kuruldu.
İndi indi. Çok iyi, bravo beyler.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi B rushlayalım.
Mid bakıyorum, siz gidin.
Tamam.
Sen bize sayı söyle.
Mid şey B iki.
B iki mi?
O zaman dönüyorum.
Evet B iki, bir tanesi midde sniper.
Biri kutunun arkasında.
B'yi smokladım. Mid'den rushlayalım mı?
Tamam. Siz bir tane rushlayın.
Mid'de sniper var. Mid'de sniper var.
Büyük ihtimalle. Çok iyi. Ben City tarafına bakıyorum.
Tünelde on dört canı var. Tünele girdi.
Kısa bende.
Bir tane City var.
Inflames şey bizim base'e gelmiş olabilir.
Ses vermedi ama.
Tamam. Burak vurdu onu. Burak kur kanka.
Kurabiliyorsan kur kanka. City'deki halen daha orada mı?
En son oradaydı.
Kanka infle Kanka tünelden gelecek büyük ihtimal.
Çıkmadı da.
Çünkü gitti bek.
Bomba kuruldu.
Karşında.
Tamam burada burada. Geliyor.
Çok iyi.
Zula kazandı.
Ben böyle korurum, anladınız mı? B'ye kurduğunuz. A'ya da.
Bombayı kur ve patlat.
Kısadan gelenleri korurum. Kısadan gelen.
Tamamdır.
Bir tane var.
Kaç tane?
B bir tane.
Sniper var. B'deki sniper.
Geliyor. B, B. Kısadan B'ye geliyor.
Yes.
Aşağı gelebilir. Yiğit bekle.
Kanka sisleyeyim mi?
Mid'de, mid'de bir ses alıyorum ama.
Kanka şey, az önce geçti oradan. Furgo sen misin? F işte.
Fuego benim, Fuego.
Tamam kanka. Kapının arkasına dikkat et. Geçti oradan, B'ye geçti mi bilmiyorum.
Üf, B'de keskin var.
Yok, hala ses var.
A girin isterseniz.
Hala ses var burada.
A geç kanka.
Bombayı yedi.
Gir, gir A'ya.
Fuego önden gireyim ben.
Koruyorum ben.
Burada biri var. Helal.
Çok iyi, devam edin.
Kuruyorum bombayı.
Kur kur kur.
Gitti dönüyor kanka. Tünelden gelecek ya da long'dan dönecek.
Bomba kuruldu.
Gitti B'den.
Tünelden geliyor.
Biz buradayız. Biz buradayız.
Geri dönmüş.
Nerede?
Kutuların orada. Mide bakma bak. Hemen vurur.
Oğlum ne kadar kurşun sıkıyorsun ya.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Sağ ol kanka.
Kanka long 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 long.
Nerede?
Mert.
Sitten geçecek şimdi.
Traktörde.
Oyala.
Bekle gösterme oyalı.
Tamam, her türlü bizde.
Aa adam gelmiş ya.
Zula kazandı.
İbo kanka Mert yok şu an. Mert çıktı şu an.
Bombayı kur ve patlat.
Mert amına koyayım, odaya girip niye A F K kalıyor?
Mert odaya girdi mi? Ha.
D C odasında kanka.
İkisi de A'da.
Yeni gelmiş kanka.
İkisi de A'da. İkisi de A'da.
Tamamdır.
Ha, ben de onu görüp geldiydim zaten.
Dur şimdi klan savaşı bitiyor.
Kurun kanka.
yedi dört yeniyoruz.
Kuruyoruz.
B'ye kuruyoruz.
Bomba kuruldu.
Bir tane kısa da var.
City'de biri gözükmüyor.
Mid'den girdi kısadaki.
Ben tünel tutuyorum.
B iste. İkisi de B'ye giriyor şu an.
Bir kişi kaldı. Lider katili. Zula kazandı.
Çok iyi.
Helal.
Bravo.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi uzun gidelim. Büyük ihtimal B gelecekler.
Bir tane var. B.
Tamam.
Bomba atma.
B'de bir tane var.
Kısada bir var.
Tam kafadan.
Gitti. Kısa bir gitti.
Tamam.
Uzundayım. Kur kanka. Burak.
Bir kişi kaldı.
Burak Burak. Kur kanka.
Kanka oradakini vurmaya çalıştım. Sen vurdun.
<laughs> Anladım anladım. Şimdi kur hemen kaç oradan.
Bomba kuruldu.
Bomba atacak büyük ihtimal.
Dikkat et oraya Burak. Uzundayım.
İki kişi. Lider Zula kazandı.
Bravo.
Hadi son el.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi bitsin buna bir şey söyleyeceğim.
B basın.
Aynen B var.
Bir tane bir tane mid var.
Kaç geçti be?
Sniper.
B iki.
Bir kişi kaldı.
Bravo.
Kur Burak.
Bir tane City'nin arkası ilerisindeki box'ta var biri.
Bomba kuruldu.
Geliyor. Base'den geliyor.
Helal.
Ya
Helal.
Zula kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Maçı kazandın.
bravo böyle.
Bu arada yayınlıyorum bu maçı.
Elinize sağlık. Tamam.
Ben kötüydüm ama ya. <laughs>
<laughs> Olsun, bir dahakine artık. Güzel bir klan maçından daha sevgiler yolluyoruz. Kendinize iyi bakın.